Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere Gazi Osman Paşa İlkokulu'ndan sesleniyoruz. Neden buradayız? Gerçekten de çok önemli bir proje e, gerçekleştirildi. O projenin yarın burada çok geniş bir şekilde tanıtımı olacak. Biz bugün neden buradayız? Bugün bu projeyi çok e, geniş bir şekilde sizlere anlatalım istedik. Yanımızda e, Mürsel Sabancı hocamız var. Milli Eğitim Şube Müdürü ve okul müdürümüz Mehmet Eroğlu ile birlikteyiz. Hocam e, neden buradayız bugün?
Neden buradayız? Okuma zamanı diyoruz. Balıkesir evet. Okuyor diyoruz. Ee, Güney Marmara Kalkınma Ajansı desteğiyle yürüttüğümüz e, okuma zamanı projemiz, okul, Okuyan Okullar projemiz var. O projenin paylaşım toplantısı için buradayız. Ee, proje kapsamında on beş ayrı okulda kütüphane oluşturduk. Zenginleştirilmiş kütüphane oluşturduk. Ee, kitabıyla, dolabıyla, okuma masalarıyla ve internet bağlantısıyla, bilgisayarlarıyla. Onlardan birisi de Gazi Osman Paşa İlkokulumuz. Onun paylaşım toplantısı ve açılışı için buradayız.
Peki biz şimdi geçelim. E, neler olacak, neler yapılacak, bu proje nedir? Evet, projenin e, gerçekleşeceği görsellerin olduğu salona geçiyoruz ama aydınlığa açılan kapı değil mi hocam? Mehmet hocamdan e, alayım. Hocam e, aydınlığa açılan kapıyı e, yapmışsınız.
Evet, aydınlığa açılan kapıda gerçekten okumanın önemini anlatan kütüphanemiz bulunmakta. Zenginleştirilmiş kütüphanenin okulumuza kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum baştan. Mahallemizde bir tane kütüphane var ama okulumuzda Okullar Hayat Olsun projesi çerçevesinde halkımıza açık. Halkımızı buraya kitap okumaya da davet ediyoruz. Öğrencilerimiz zaten sürekli kitap okuyorlar. Bu zenginliği bize katan Milli Eğitim Müdürlüğümüze de teşekkür ediyorum.
Peki içeri geçelim. Evet, şimdi hocam içeriye geçtiğimizde e, yarın tabii ki burada yapılacak e, etkinlikle ilgili hazırlıklarınız var. E, panolarla karşılaşıyoruz. İçeriye daha kütüphaneye geçmedik.
İsterseniz şöyle başlayalım. Biz yarın burada üç tane yazarımızı ağırlayacağız. Evet. Ee, çocuk kitap yazan yazarlarımız bunlar. İstanbul'dan ve Ankara'dan yola çıktılar. Ee, bu akşam burada olacaklar. Yarın çocuklarımızla söyleşiler yapacaklar. Buralara e, yazarlarımızın standlarını kuracağız ve gün boyunca çocuklarımız yazarlarla temas halinde olacak.
Ha, burada temas halinde olacak.
Burada temas halinde olacak.
Evet. Bu panolarda gördüklerimiz nedir?
Yine proje kapsamında okuldaki çocuklarımız okuma kültürü üstüne, e, kitap okuma üzerine şiirler yazdılar, resimler çizdiler, e, kendi dilleriyle anlatılar yaptılar. Biz de o çocuklarımızı yarın e, Sayın Valimizin de katılımıyla ödüllendireceğiz.
Evet. Şimdi e, yavaş yavaş kütüphaneye doğru e, geçelim. Kütüphanemiz e, kapısını ben hemen Erol'a şöyle göstereyim.
Evet, kütüphane yazıyor. Çok da güzel. Buyurun hocam, geçelim içeriye ve şimdi e, şurada duralım isterseniz. Projeyi biraz şöyle alayım sizi. Biraz projeyi burada konuşalım hocam. Şimdi Okuyan Okullar Projesi, şimdi okuma zamanı. Nasıl bir projeydi? Ee, Güney Marmara Kalkınma Ajansı destekli bir proje. Biraz bilgi alalım sizden.
Şöyle yapalım isterseniz. Biz Okuyan Okullar Projesi'ne nasıl geldik?
Nasıl geldiniz?
Oradan başlayalım.
Evet.
Biz Balıkesir Okuyor projesiyle başladık, yola çıktık aslında. Bu üç yıllık bir hikaye.
Evet.
Ee, bunun üstüne biz Kitap Kumbaram projesini koyduk. Kitap Kumbaram projesinde yayın evleriyle ve yazarlarla çalıştık. Geçtiğimiz yıl on altı yazarla kırk iki bin kitabı çocuklarla buluşturduk. Ee, yıl boyunca çalıştık buna. Yine geçen sene başladığımız Gezgin Kitaplar projesi var. Gezgin Kitaplar projesi kapsamında biz özellikle günlük e, romanları, hikayeleri ya da e, farklı alandaki kitapları kamuya açık alanlara bırak, bırakarak veyahut da e, insanlara vererek onların en yakınlarıyla paylaşmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Projelerimizden bir tanesi, devam eden bir tane projemizden bir tanesi bu. Bir başka proje, şehrin üç ayrı mekanında kitap kumbaraları koyduk. Orada e, okuduğumuz kitapları oraya bırakalım, oradan ihtiyacı olanlara dönüştürelim veya ulaştıralım şeklinde bir başka çalışma yaptık.
Evet.
Buradan biz e, okuma kültürüne biraz daha katkı sağlayalım ve yeni açılan okullarımız var. Oralara kitap e, koyalım. Çocukların ihtiyaç duyduğu güncel kitapları çocuklara ulaştıralım noktasında Kalkınma Ajansı'nın bize verdiği fırsatı değerlendirmek istedik. Sosyal Mali Kalkınma e, Hibe Programı kapsamında böyle bir başlık vardı. Biz de buraya projelendirdik. İsterseniz e, Caner Hocam'ı da sürece katalım.
Evet.
Projenin mimarlarından, projenin ayrıntılarından biraz bahsetsin.
Evet. Evet, Caner Hocam, sizi bir tanıyalım.
Merhaba, Caner Börekçi. Mürsel Hocam'la beraber beş yıldır Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge biriminde çalışıyoruz.
Evet.
Dönem dönem e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ihtiyaç analizini ve bölgemizin analizini yaparak çeşitli projeler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi hocam genel itibariyle Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı projelerden bahsetti. Ben biraz bu projenin özeline gireyim. Yani mutfağında neler yaptık biz?
Evet.
E, işe şuradan başladık. Dedik ki yirmi birinci yüzyıl becerileri için yola çıktık aslında.
Evet.
Öğrencilerimizde üst düzey bilişsel becerilerin gelişmesi için, yani analitik düşünme, yaratıcı düşünme ve analojik düşünme becerilerinin gelişmesi için okullarda okuma, okuduğunu anlama ve yazma becerileri üzerine kurguladık bu projeyi.
Evet.
Bunun için okullarımıza on beş farklı okulumuza on beş tane zengin kütüphane kurduk. Bu kütüphanelerin içerisinde neler var? on beş bin tane kitap var. Bunlara okumaları için masalar, sandalyeler aldık bu alanları kullanabilmesi için ve öğrencilerimizi özellikle kırsal bölgede bu projeyi yapılandırmaya çalışıyoruz. İnternete erişimi ya da bilgiye erişimi zor olan okullarımıza bilgisayarlar aldık. Bunları internetleri bağladık ve çocuklarımızın dünyaya açılan kapıları aslında olmasını istedik biz bu kurguladığımız kütüphaneleri.
Ve sadece fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak değil, öğrencilerin bir de örnek kişilerle, kaynak kişilerle bir araya getirmek için bir çalışmamız var. Her okulumuzda yazarlar ve şairlerle öğrencilerimizi buluşturuyoruz. Evet. Burada yazarlar ve şairlerle paylaşım yapacak öğrenciler, öğrencilerin okuma ve yazma becerilerine şairler ve yazarlarla katkıda bulunmayı hedefliyoruz.
Peki şimdi bu kütüphane bu proje kapsamında oluşturulan bir kütüphane.
Oluşturulan bir kütüphane.
Şimdi isterseniz şuradan başlayalım. Bilgisayarı koydunuz. Ee, bilgisayarı, internet bağlantılı bilgisayarı. Şimdi günümüzde artık kütüphanelerde bilgisayar destekli, internet destekli olması gerekiyor anladığım kadarıyla, öyle mi?
Evet, biz bu düşünceyle yola çıktık. Sadece öğrencilerin bilgiye kitaplardan değil, e, tabii ki güvenli ortamlarda internetten de ulaşmasını amaçlıyoruz.
Anladım. Burada üç internet, şey üç bilgisayar var ve üçü de internete bağlı değil mi hocam? Şeylerden belli oluyor zaten. Ama burada e, şöyle bir e, handikap yok mu? E, her zaman için, yani günümüzde e, çocuklar bilgisayarı ve interneti kitaba yeğlemişlerdir. Burada kontrollü mü olacak? E, yani burada çocuklar kitabı bırakıp bilgisayara, internete yönlenebilirler mi gibi bir şey geldi aklıma. Evet.
Yönlenebilirler aslında. Biz bu projede şöyle bir e, açığı da gördük aslında, çalışma alanını da gördük. E, online kitapları biz artık yavaş yavaş çalışmamız lazım ve çocuklara online kitaplara ulaştırmamız lazım.
Evet. Evet.
Yeni dönem e, belki programa biz bu projeyle e, katılacağız. Bunu biraz daha genişleterek devam edeceğiz diye düşünüyorum. E, ben hani online erişimi negatif bir duruş olarak görmüyorum. Zaten okulumuzun hemen hemen her yerinde bilgisayar var ve internet bağlantısı var.
Kontrollü olduktan sonra bir herhangi bir şey yok diyor.
Evet, evet, evet. Bilinçli kullanıldıktan sonra ki öğretmen arkadaşlar da bu noktada duruşlarını sergiliyorlar.
Evet.
Ee, çok.
Çok e, ama e, bizim bildiğimiz e, şöyle kütüphane e, modellerinin dışında bir görüntü de var. Burası e, örneğin e, çok küçük yaşta çocuklar için, anaokulu çocukları için.
Bu, burası ilkokul. Ee, ilkokul çağında işte ana sınıfında olan çocuklarımız var.
Evet.
Birinci, ikinci sınıfta olan çocuklarımız var. Bu masada belki rahat edemeyebilirler. O yüzden armutlarla, küçük masalarla anaokulu çocuklarında, ana sınıfı çocuklarında, birinci sınıf çocuklarında biraz daha kitaba dokunabilmelerini de istedik işin aslı.
Evet.
Böyle bir mekan e, oluşturduk. Sevimli de bir mekan oldu. Çocuklar tarafından da ilgi görüyor.
Evet ve e, duvarlarda da e, şey de değil, boya da değil, e, böyle bir kağıt çıkarmalar, evet.
Onlar öğretmenlerimizle çocuklarımızın yaptığı çalışmalar aslında. Biz destek ver, biz destek verdik.
Kendileri yaptılar, evet.
Onlar e, oralara kendi katkılarını koydular. E, şurada bir mesaj vermek istedik çocuklara aslında. Çocuklar onunla da ilgileniyorlar. Orada bir çınar ağacı koymak istedik ve ağaç dallarına kitapları yerleştirelim ki böyle bir temas olsun.
Çok güzel olmuş tablo. Evet. Şöyle karşıdan bakıldığı zaman belli oluyor.
Evet, evet.
Evet.
E, şimdi burada kitaplar var. Kitaplara e, bu proje kapsamında bütün bu on beş bin kitap proje kapsamında alındı değil mi hocam?
Tamamı proje kapsamında öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin talep ettikleri kitaplara yöneldik.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olmasına özen gösterdik ama öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin talep ettiği kitapları almaya e, daha çok ağırlık verdik.
Evet.
O noktada öğretmenlerimizden gelen geri bildirimler, öğretmenlerimizin okullarda yaptıkları, öğrencilere yaptıkları yoklamalar sonrasında çıkan kitapları biz buraya taşımaya çalıştık. Birçoğu da güncel kitap.
Evet. Şimdi bu proje zannediyorum yine e, Balıkesir birçok e, projelerde öncü olduğu gibi bu projede de belki öncüdür diye düşünüyorum. Var mı başka örnekler acaba?
Türkiye'de hani genel olarak okuma kültürü üstüne yapılmış projeleri tarıyoruz zaten. Takip de, takip de ediyoruz.
Evet.
Ee, seksen bir ille biz geçtiğimiz hafta Ayvalık'taydık. Oradaki arkadaşlarla, proje koordinatörü arkadaşlarla tartıştık. Aynı anda on beş zenginleştirilmiş kütüphaneyi, on beş yazar ve on beş bin kitabı e, tanımlayan proje yok henüz.
Başka il yok. Peki şöyle e, alayım sizi. E, Mürsel Hocam, e, bir de bu e, kitapların, yani on beş e, kütüphane dediniz ya, onların isimlerini saymadık zannediyorum. E, Caner Hocam e, burada okuyalım.
Saymadık. Caner Hocam edelim. Okuyalım tek tek isterseniz.
Evet, Balya Zübeyde Hanım Yatılı Bölge Ortaokulu.
Evet.
Bigadiç Yağcılar Yatılı Bölge Ortaokulu. Dursun Bey yüz yirmi beşinci Yıl İ M K B Yatılı Bölge Ortaokulu. İvrindi Korucu Yatılı Bölge Okulu, Ortaokulu. Kepsut yüz yirmi beşinci Yıl Yatılı Bölge Ortaokulu. Sındırgı Düvertepe Yatılı Bölge Ortaokulu. Havran Şehit Eyüp Karataş Ortaokulu. Kepsut Oktay Koçman Ortaokulu. Susurluk Nimet Sadık Özyiğit Ortaokulu. Manyas Atatürk Ortaokulu. Erdek Karşıyaka İlkokulu Ortaokulu. Bandırma Şehit Bedir Karabıyık Ortaokulu. Macarlar Köyü İlkokulu Ortaokulu, Gazi Osman Paşa İlkokulu ve yirmi üç Nisan İlkokulu. Bu son üç okuduğumuz merkez.
Diğerleri
Balıkesir merkezi, diğerleri ilçelerde. Burada benim bir, bir şey dikkatimi çekti. Kırsal kesim ve yatılı e, ve taşımalı. Anladığım kadarıyla merkezlerine daha çok yapılmış bu.
taşıma merkezi.
Buna özellikle dikkat edildi galiba.
Şehir merkezlerinde halk kütüphaneleri var. Çocuklar buralardan daha aktif faydalanıyorlar.
Var, evet.
Ee, dikkat etmemiz gereken birkaç temel nokta vardı aslında bizim stratejik plan çalışmalarında da biz açık alanları orada çok net görebiliyoruz. Ee, kütüphanesi olmayan okullar, kitaba erişim noktasında sıkıntı çeken okullar, taşıma merkezi ve yatılı bölge okulları.
Evet.
Taşıma merkezlerinde ve yatılı bölge okullarında çocuklar daha fazla okulda zaman geçiriyorlar. Tam da biz o boşluğu doldurup çocukların ellerine kitapları ulaştıralım istedik. Ee, kitapların e, çocuklar tarafından alınıp götürülmesi noktasında müdürlerimize özellikle söylüyoruz. Lütfen bırak, rahat bırakın çocukları, kitapları alsınlar. Hatta okul koridorlarına raflar koyuyoruz artık. Çocuklar oradan alsın, götürsün, ailesi okusun, getirirse getirsin, getirmezse biz yeniden kitap temin edelim oraya.
Hmm.
Böyle bir duruştayız.
Hmm. Aslında getirmesi gerekiyor ama getirmese de olur diyorsun.
Getiriyorlar.
Bir unutuyor ama sonrasında getiriyorlar. Çok sık.
Olsun, kıyametin e, kıyamet kopmuyor ya canım, giden bir kitap ve bu proje kapsamında geliyor zaten.
Biz yeni projelerle temin eder, devam edelim.
Evet. Temin ederiz. Peki. Sevgili seyirciler, pratikte nasıl olacak? Kütüphaneden e, nasıl yararlanılacak? Az önce Mürsel Hocam biraz e, aktardı. İsteyen, gelen çocuk istediği kitabı alıp gidebilir. Koridordakini de alabilir, gidebilir e, dediniz. Şimdi birkaç çocuk geldi. Onlar tabii ki e, bizim bu programımız için gelen çocuklar. Onlara böylesi bir kütüphaneye sahip olma e, duygusunu e, soracağım onlara. Önce bir onlara şöyle bir yaklaşayım. Evet, seni bir tanıyalım.
Ben Yıldız Aydın.
Yıldız Aydın.
Hı hı.
Şimdi çok güzel bir kütüphane yapıldı biliyorsun değil mi buraya? E, bu yapım aşamasında, kurulma aşamasında senin de katkın oldu mu?
Hı hı.
Ne yaptın?
Hmm, Evet,
Şiir yazdın değil mi? Peki böylesi bir kütüphane okulunuzda olması sana nasıl duygular hissettiriyor? Kitap okumayı seviyor musun?
evet seviyorum.
Evet.
Yani
Güzel mi bu kütüphane?
evet.
Birçok kitap var.
Hı hı.
Ama e şimdi senin gibi çocuklar biraz daha internete, bilgisayara böyle kendilerini daha çok vermek istiyorlar. Onlar yanlış yapıyorlar değil mi?
Evet.
Sen
Ben çok oynamıyorum.
çok oynamıyor musun?
Evet.
Yasaklıyorlar mı sana?
Hı hı.
Sen oynama mı diyorlar?
Evet.
Peki senin ismini öğrenelim bakalım.
Benim adım İrem, soyadım Erdinç. İrem Erdinç.
İrem, sen e, kitap okumayı seviyor musun?
Seviyorum.
Evet.
Hatta yani nasıl diyeyim, ödevlerim bittikten sonra test yerine kitapta test çözüyorum.
Maşallah. Bak işte herkes ama senin gibi yapmıyor gibi geliyor bana.
Bilmiyorum ki.
Ama ben böyle yapıyorum diyorsun.
Evet.
Peki şimdi burası, bu kütüphane de böyle hazırlanınca ne, nasıl duygular ha, e, oluştu sende?
Ya nasıl diyeyim, kitap okumaya daha çok heves aldım. Yani yani kütüphaneyi görünce içim bir kitap okumak istedi.
Değil mi? Evet. Evet. Böyle bir kütüphane olmadan da zaten sen kitabı seviyordun. Ama şimdi bunu görünce ne diyorsun?
Daha çok hisse yani okumak hissettim.
Evet. Peki sen e, internete ve bilgisayara mutlaka sen de bakıyorsundur ama çok bu konuda kendini bu konuya çok verenler var. İnternete çok üstüne düşenler var. Onlara ne diyorsun?
Ya kitap okusalar ya da test çözseler daha iyi olur.
Daha mı iyi olur?
Evet.
Çünkü e, internetle uğraşacak, bilgisayara girecek, daha sonra çok zamanları olacak ama şimdi ders zamanı diyorsun.
Evet.
Genellikle nasıl kitaplar okuyorsun?
Ya e, hikaye türü, macera türü gibi.
Evet. Mesela senin önüne bir kitap denk gelmiş. Evet.
Define'den, Define'deki Sır.
Sır değil mi?
Evet.
Evet. Peki e, sana çok teşekkür ediyoruz. Neden? Çok kitap okumayı sevdiğin için ve bundan sonra da bu şekilde devam et diyoruz. Burada şimdi bir de e, bir delikanlımız var. Senin adını öğrenelim.
Benim adım Hasan Sert.
Hasan Sert.
Sert.
Sen de seviyor musun kitap okumayı?
Seviyorum.
Evet. Ne tür kitaplar okuyorsun? Hikaye mi yoksa e, daha çok böyle macera türü kitaplar mı?
Hmm. Macera türü.
Evet. Ama neticede okuyorum diyorsun.
Hı hı.
Klasiklere de tabii ki başlayacaksın öğretmenlerinin veya işte büyüklerinin sana tavsiyesiyle. Ama böylesi bir kütüphaneyi nasıl buldun?
İyi.
Evet. Siz şimdi biraz büyüksünüz. Burada e, masada okuyabilirsiniz. Bak küçükler için de orada e, onlar için ne güzel e, yer hazırlamışlar. Gidelim mi onların yanına? Soralım mı onlara? Gidelim bakalım. E ben nereye oturayım? Ben de heh, şurada varmış. Şöyle oturayım ben de. Olur mu? İki tane hanım kızımızın yanında. Senin ismin nedir?
Ceylin.
Anlamadım.
Ceylin.
Ceylim. Evet. E, burası kütüphane biliyorsun değil mi? Daha önce e, bu böyle bir kütüphane yoktu. Yeni yapıldı bu kütüphane. Peki e, burada oturup kitap okur musun? Sever misin burada kitaplara bakmaya?
Hı hı.
Öyle mi? E, evde de okuyor musun?
Hı hı.
Annesi. Bir dakika. Şimdi kitap okuyor musun derken ki hani onlara göre ana sınıflarına uygun kitaplar var. Onları karıştırıyor musun? Tabii ben de e, yanlış söyledim. Boyama kitapları falan.
Hı hı.
Değil mi? Peki sen, sana annen kitap okuyor mu?
Hı hı.
Masal kitabı.
Hı hı.
Ne okuyor mesela?
Hmm.
Sen buradan e, kitap alıp, hocam öyle olur değil mi? Buradan kitap alsa, götürse annesi okusa. Sen buradan bir kitap al. E, öğretmenlerin tabii mutlaka belirleyecek. Gidince annen de onu okusun sana, olur mu? Senin adın ne?
Nur Beyza.
Nur Beyza. İsmin de çok güzelmiş canım. Sen de evde e, annen böyle boyama kitaplarını falan verdiğinde karıştırıyor musun?
Evet.
Evet. Sen de buradan bir tane seç, eve götür, annen okusun, olur mu?
Olur.
Peki. Size çok e, teşekkür ediyorum. Neden? Bana, e, benim programıma katıldığınız için, cevap verdiğiniz için. Oldu mu?
Siz de teşekkür ediyor musunuz?
Hı hı.
Peki. Hadi. Burada e, bir kızımız var. Resim yapmış ve e, orada yaptığı resmi bize anlatacak. Önce tabii kendini tanıtacak.
Benim ismim Eda, soyadım Yiğit. Ben bu resmi kitapla ilgili yaptım.
Evet.
Deniz yaptım. Deniz olduğu için üstte de gemi yaptım. Gemide kitap okuyan çocuklar çizdim. Korsan çizdim. Korsan zirveye ulaşmaya çalışıyor. Yani kitaba, e, kütüphanede yani kitaplıkta kitap alan çocuklar çizdim. Ada çizdim. Adada kitap okuyanlar çizdim ve öğretmenler çizdim.
Evet. Yani şu, burada e, bu resimden ortaya çıkan şu: sen kitap okumayı, kitapları çok seviyorsun. Aran, aran çok iyi onlarla.
Evet, zaten ben günde kırk sayfa okuyorum.
Her gün kırk sayfa.
Evet.
E maşallah sen buradaki on beş bin kitap var, çoğunu bitirirsin o zaman.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Burada da bir kızımız e, kitap sevgisini anlatmış, yazıya dökmüş. O zaman biz sana, seni konuşturmayalım. Sen bu yazıya döktüğünü oku bize. Olur mu? Yazın da çok güzel. Erol abim bir ara e, gelir çeker onu. Evet.
Kitap sevgisi. Kitaplar hayatımızda önemli bir yer tutar. Kitap okumak ufkumuzu genişletir, bilmediğimiz şeyleri öğretir. Hiç görmediğimiz yerlere yine kitaplarla gider, yeni dünyalara açılırız. Benim kitaplarla tanışmam küçüklüğüme dayanır. Ablam sekiz dokuz yaşlarındayken onun kitaplarına zarar vermez ve annemin bana verdiği kendi kitaplarıma bakarmış. Sokağımızdaki halk kütüphanesine üye olan ablamla haftada birkaç kez oraya giderdim. beş yaşın, beş yaşında okuma yazma bilmiyor iken kitap sevgim oluşsun diye ablamın üyeliğinden annem kitap aldırır, bazen annem bazen de ablam okurdu. Ta ki kendim kitap ok- okuma yazmayı öğrenene kadar. Şimdi ise kendi kitaplarımı okuyor, kitap kitaplığımın alıyorum. Satın aldığım birçok kitap kitaplığımın en güzel yerinde ve hepsini de okudum. Bu kitapları okuyarak güzel şeyler öğrendim ve bazen de çok eğlendim. Hayatımızda iyi ki kitaplar var. Çünkü onlar bize hem dost hem de iyi bir arkadaş.
Seni alkışlıyoruz. Evet. Çok güzel. Çok güzel yazmışsın. İsmini, soyadını.
Sude Kara.
Sude, ka- kaçıncı sınıftasın Sude?
dört B.
dört B. Aferin. Senin geleceğin hemen şimdiden belli zaten. Ee, yazar olacaksın gibi geliyor bana. Çok güzel yazmışsın. Bir de tabii artık el yazısı diyoruz ya, bitişik yazı, o da çok güzel. Evet sevgili seyirciler, bir de şiir okuyalım. Böylesi güzel bir kütüphanede, böylesi güzel e, öğrencilerimizle, çocuklarımızla birlikteyiz. Ondan bir şiir dinleyelim. Senin ismini alalım bir.
Ekin.
Evet, Ekin Kundakçı.
Kundakçı.
Sen şiir mi yazdın kitapla ilgili?
Evet, e, bunu ben kendim yazdım doğrusu.
Evet. Evet, biz inanıyoruz zaten canım. Doğrusu demene gerek yok. Çok güzel yazmışsındır umarım. Bir dinleyelim bakalım.
Kitap, şöyle bir nefes alsam, bilginin kokusu burnuma dağılsa, bilgin bir odaya girsem, gözlerim kamaşsa, kendimi bir sayfaya bıraksam, o sayfada uyuyakalsam, sabah kalktığımda kendimi bir ganimetle bulsam.
Alkışlayalım biz bunu. Şimdi e, Ekin, şiirin çok güzel ama ondan daha güzel ne biliyor musun? Sen çok güzel okudun şiiri.
Ya ben e, duygulu okuyorum da o yüzden.
Evet, şiire şöyle ayağa kalk, şöyle yüzünü iyice görelim senin. Sen şiire yazarken zaten duygulu yazmışsın ama okurken de çok duygulu okuyorsun.
Yani bu benim yeteneğime bağlı bir şey.
Evet, doğuştan gelen bir şey bu. Sonradan olmaz zaten ve yeteneklisin. Bu konuda o yazar olacaktı. Sen de zannediyorum bu konuda okumayla, seslendirmeyle ilgili bir şey olacaksın gibi geliyor. Var mı öyle bir özlemin, isteğin şimdiden daha?
Ee, Ben doktor olmayı düşünüyordum ama şiir okumayı falan düşünüyorum.
E, doktor olaraksa şiir okuyabilirsin. Doktorluk da güzel bir meslek.
Evet, e, haklısınız ama yani ben e, küçüklüğümden beri cildiyeci olmayı hayal ediyordum.
Peki, sana e, bundan sonrası için e, başarılar dileyelim. Oldu mu? İnşallah iyi bir cildiye doktoru olursun. Peki. Evet sevgili seyirciler, on beş okulumuzda on beş bin kitap projesi e, ve bu projeyle kitap sayısı e, az önce Mürsel Hocam'ın e, ifade ettiği gibi yirmi yedi binlerde otuz binlere yaklaşacak. Çok güzel bir proje. Her şey çocuklarımız için. Şimdi okuma zamanı, Okuyan Okullar projesi. Hocam son birkaç cümle alayım, programı kapatalım.
Balıkesir hep beraber okuyor inşallah. Ee, daha yeni projelerle Balıkesir'de özellikle bu yetenekli çocuklarımızı, güzel çocuklarımızı buluşturmaya devam edeceğiz.
Evet.
Kütüphaneler okullarımıza hayırlı olsun. Ee, gerçekten
Bir de yarından itibaren burada e, halka da açık olacak mı hocam yarın?
Evet, evet. Yarın ondan itibaren paylaşım toplantımızı yapmış olacağız ve halka da öğrencilerimize de açık olacak kütüphanelerimiz.
Evet.
Ee, sizlere teşekkür ederim. Bunu e, Balıkesir halkına duyurduğunuz için. Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na teşekkür ederim. Böyle bir e, kaynağı kullanıma açtığı için.
Tabii.
E, hem yerel yönetimde Sayın Valimiz e, başta olmak üzere hem de sivil toplum kuruluşlarının ve sponsor yayın evlerine hepsine teşekkürleri borç bilirim.
Peki size de e, bundan sonrası için başarılar. E, Mehmet Hocam size de gerçekten çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Can Hocam çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Sevgili seyirciler, örnek bir çalışma, örnek bir projeyi sizlere bu programda tanıtalım istedik. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.